Merhaba arkadaşlar. Muhabbet kuşlarımızın kafes düzeni nasıl olmalı? Şöyle söyleyeyim. Ee, öncelikle çift muhabbet kuşu aldıysanız eğer önce şu yuvalığı takmayın. Yuvalığını bir ay veya iki ay sonra takın. Önce bir kafese alışsın kuşlar. Kafese alıştıktan sonra yuvalığı takabilirsiniz. Şöyle bakalım şimdi bizim kuşumuza. Gördüğünüz gibi bakın yuvalığına alıştı. Kendi giriyor artık. Yani e, yuvalığı hemen takarsanız alışmazlar. Ortama ayak uyduramazlar. O nedenle yuvalığını bir ay iki ay sonra takın. Eğer kafesiniz büyük ise bir tane vitaminli suluk koyun. Bir tane normal suluk koyun. Biz suluğumuzun içerisine bir de vitaminli kuş kumu koyduk. Normal kuş kumu var, bir de vitaminli kuş kumu var. Yani bunların içerisinde çok fazla mühteviyatı olan kuş kumları var. Onlardan koyduk biz. Yani şu anda gördüğünüz gibi suluğumuzun içerisinde kuş kumu var. Bu kuş kumunun ismi şöyle göstereyim arkadaşlar. Biz bunu gitti gidiyordan aldık. Damla mineralli kuş kumu. Bunun içerisinde neler varmış? Kalsiyum, magnezyum yok. Şurada yazıyordu içerisinde. Evet. Sodyum, anason. Bunun gibi malzemeler varmış. Yani normal kuş kumu da koysanız olur. Ama biz vitaminli kuş kumu koy, aldık ve onu koyduk. Herhangi bir sıkıntımız yok. Gayet iyi yiyorlar. Bunu gaga suluğa da koyabilirsiniz. Gayet iyi, mantıklı. Dene, biz denedik, oldu. Ama biz şu anda normal e, geniş ağızlı suluğa koyduk. Şu an gayet iyi. Ve kafesimizde olması gereken arkadaşlar plastik e, şey kullanmayın. E, tünek kullanmayın. Biz tahta tünek kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi bu tahta tünekler ucuz. kırk santimi on tanesi altı lira. Bunlardan almanızı tavsiye ederiz. Ee, karşıda iki tane gaga taşımız var. Bir tanesi mineralli gaga taşı. Bir tanesi bizim kendi yaptığımız gaga taşımız. Bakın onu da yemişler. Normal mineralli gaga taşını da yemişler. Bizim yaptığımız gaga taşının içerisinde e, alçı, e, maden suyu ve e, kalamar kemiği parçaları var. Yumurta parçaları var. Biz onu da yaptık. Bakın onu da yiyorlar. E, yemliğiniz akıllı yemlik olsun arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi temizlemesi gayet kolay. Kafesinizde tül olabilir. Kuş e, tüylerini döküyor. Daha çabuk temizleyebilirsiniz. Biz iki tane kafesimize, bir tane kafesimize iki tane yemlik koyduk. İkisi de akıllı yemlik. E, şu anda baktığımız zaman Aynı zamanda kafesimizin temizlenebilir tavalı, tavalı kafes aldık. Biz temizlenebilir kafes. Yani kafesi bir kenara koyup sonra altını çıkartıp sonra temizlemesiyle uğraşmıyoruz. Ee, yani kafesinizin bakımı, temizliği bu şekilde olursa gayet mantıklı olur arkadaşlar ve siz de rahat edersiniz. Kuşunuz da rahat eder. Gördüğünüz gibi bakın biz aşağı yukarı iki aydır kuşumuzun altını temizlemiyoruz. Şöyle netleştireyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç o kadar yani kötü bir görüntü yok. Yani bir iki ay daha bes temizlemesek olur diyeceğim neredeyse. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bol yavrular.